Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalımdan, Aksaray Gülpınar'ımdan hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Evet, yine biz, yine sizler. Yine bir yeni bir vlogla merhaba dedik. Biz ne yapıyoruz değerli takipçilerim? Biz <coughs> börek yapacak. Sacımızı kurduk. Sacımızı yaktık. Annem de burada hamurumuzu açıyor. Hadi gelin bakalım nasıl yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sacın altını yaktık. Buram buram ateş çıkıyor gördüğünüz gibi. Köy yerinin meşhur odunu, sacı, yufkası, böreği, çöreği meşhur biliyorsunuz. Şuradan Safiye Sultan'ı da size şöyle göstereyim değerli takipçilerim. Annem açıyor. Böyle. Hediye abla de cacık içi hazırlıyorlar. Babam da orada börek bekliyor.
Acıktı.
Orada da misafirlerimiz var gördüğünüz gibi. Hatice ile Hilal.
Yani.
Annem yumurtalı börek yapacak. Ben de pişireceğim şimdi. Hadi bakalım bismillah diyelim.
Hadi buraya dura çillenmiş ama.
Şöyle ağaçların arasında, evimizin kapısında, şöyle cime yeşilliklerin arasında misler gibi saç böreği yemeye sizler de bizler gibi var mısınız? Salça yaptık arkadaşlar. Salçamızı da Hediye ablanın balkonuna serdik. Orada kuruyor.
Kaçta gideceğiniz?
Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi annem yumurtalı şöyle böreğimizi yaptı.
Saat dört. on ikide mi?
Şöyle gördüğünüz gibi ben de pişirici şöyle pişiriyorum. Gördüğünüz gibi fosur fosur nasıl kabardı. Gördünüz mü değerli takipçilerim, köyde olmanın en güzel yönlerinden bir tanesi de bu. Şöyle. İşte annemi
Yok, yumurta kırıyorum, o elim şişiyor, evde çatıyı getiriyor. Niye olmasa
şöyle ben yağlayayım arkadaşlar. Bir taraftan da video çekmeye çalışıyorum. Bir taraftan da yağ.
Alo.
Şöyle.
Aldı dedim orada. Ben sana ayrı
Şöyle. Fosur fosur. Köyde olup erinenlere gelsin bu.
Nasıl ne diyorsun, ne yapacaksın? Nerede dükkanında mı? E, şeyde de var o. Pastacının orada da var ya. Tamam ben bir arayayım yazayım hadi. Ha, bir yazayım kaç paraymış. Tamam hadi. Biraz sonra gelirim hadi.
Hı?
Hadi geliyorum hadi. Ben ara bir yazayım bak. Ne?
Alın. Baba.
Hmm, okey.
Baba özür değil.
Ondan dolu da içeride ben bu kuru kuru
Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi tekrardan hamur yoğurdum geldim.
Çayım yok ya. Yarım yarım.
Şöyle sacı yakmışken dediler ki biraz fazla olsun. on üç bezi kesmedi bize. Bezi yirmiye çıkardık galiba. Değil mi Safiş?
Bilmem.
Bilmiyormuş. Sacımız da orada yanıyor.
Dördünü yedik işte.
Şöyle eniştem de orada semaverimizi de yaktı.
Dördünü yedik.
Piknik ayağımıza geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapımızın önü bizim. Fazla bir yere gitmemize gerek yok. Piknik işte burası.
Babamız geçti ama.
Yo, yanıyor baba.
Ne?
Hı hı, kütük yanıyor.
Hediye cacık getirdin öyle de yak falan. Şimdi bitmiyor.
Babamız geçti. Yine şunu çıkar da ye. Kağıdını kağıdını çıkar kağıdını. Kağıdını çıkar da.
He çıkar kağıdını da yesin yazık. Hilal yemedi.
Ben böyle böreğimi yiyeyim arkadaşlar.
Hadi abi iyi bak. Hadi. Hadi.
Evet değerli takipçilerim, Hediye ablanın komşusu Ayşe ablaya da buradan sevgi ve selamlarımızı gönderelim. Kendisi Danimarka'da.
Benim hem arkadaşım hem bacım.
Çok da güzelmiş maşallah. Tam bir koy kadını gibi.
Hem yar yar yar.
Ne burada bacılarından yakın.
He.
Hani bacılar üç tane kim var yanında? Yine Safiye'yle ne hapla kopuyor birbirimizi bildim sen.
Kaç senedir bir arasın onlar?
Onlar otuz sene oldu.
Kızlar. Hatice. El salla.
Eğer, eğer başka kişi olsaydı demek ki sal
Semaverimiz de yandı.
Yok yok çok iyi. Bizden iyi olmasın çok.
yani, yani bozu, ara bozulurdu yani.
Yok yok. Ya var o Nevşehir'le de biz de kırk senedir ne beraber işte.
O da mı her
O da aynı. He.
Enişte çay demle yanında bunları niye getirdin sorma sahip. Şu kolaları kim içecek arkadaşlar? Şu semaverin çayını kim içecek? Bence bunu dolaba götür Hediye abla.
İçerler, içerler.
Bunu da başka bir zaman.
Bir kere içerler onu ya. Daha çay içmedik.
Çay pişer daha börek pişmedi ki.
Abi özlemiş ya böyle şey.
İşler var. Daha o işi yeni şey ettiğinden aç.
İlmi şittim ya gözüm.
Bu arada devre çevirme ama bir tane sağlam kalmaz ha. Çok tehlikeli.
Hani sucuk mesela sucuk var mı?
Çökmedi ki var da doğramadılar.
Yok ben içine koydum çıkarttım bana geri, geri koydum mu kız bana dolaba da?
Bizimki açıktı ama. İsterlerse hemen getiririm.
Şey değil. Şu cacığın içine koysanız da. Kaymana koyaydım.
He.
Ben onu çıkarttıydım.
Getireyim mi dedi?
Gel doğru yapalım.
İçine doğrasın üstüne de şey cacığın üstüne doğrasın.
He he ben daha severdim ya sucuğu dedim.
Ne?
Hediye abla şu yeşilleyenleri indirsene bir. Heh. Oradan pişerken de gözüksün.
İçine yumurta kırdın mı hediye?
He he.
Dedim değil. Bismillah.
Ama malınız var ki yiyorsunuz, boş verin.
Tüm pindili
Mal olup da yemeyenler çok.
Biz zaten yedik.
<laughs>
Yiyor.
Şunu kullanmayarsan fırsatta yaksak bari.
Dur ya şaşırma. Allah Allah.
Ne diyor kız?
O kadar odun bulamadı da şeyi kıracak.
İşte dolu odun.
Aldıdan odunu sattırdı da. Şimdi odun arıyor
Zaten dolmuş ayaklarına.
Kır la kır kır alma kır.
Sefa. E, alalım gelelim dedim o zaman almadı.
Allah. Kır bırak.
Bak götürdü bir. Aptılar götürdü bir.
Şuna kaldı ya. Zengin olacak.
Evet Adem Usta. Sen ne yapıyorsun ya?
Su arıyor.
Niye?
Cacık yedim odunu hediye
Acılıca.
Acılıca.
dedim sen de.
Acı börek, su, sulu börek yiyeceğim.
Rümeysa sana mi yiyecek mi?
Evet arkadaşlar, bu annemgilin kurban sucuğu, zehir gibi acı bir acı yapmışlar ki bu sene sucuk.
Yok, sen ilk önce hepsini yap ondan sonra yerim. Sıcak. Önemli değil. Ben odunu Sefa enişten yediğimiz.
Böyle hem yapıp hem yiyorlar işte gördüğünüz gibi. Sacın başında börek yemesi de daha bir güzel böyle. Hediye abla <laughs> tadını çıkara çıkara. <laughs>
Acıktım acıktım.
Emine'ye bir telam daha çıksın. Niye? Eminem niye?
Şey çek, çek çekiyor ya ben telefonu var açaya.
Çek çek hepsi olsam.
He.
Ee, bir de şeye çeksin.
Bakın arkadaşlar börek nasıl içli içli.
Erkan kaynasın bir şey.
Bakın bak bak bak.
Kaç gideyim o Sefa sever acılı yazık. O ekmekte de böyle doğrarlar. Bir büyük büyük börek olur. Böyle olacak yer yok. Yesin büyük alacağım onu.
Büyük olmayacak aslında böyle.
Ya saat büyük ya.
Büyük, büyük olsa da, da şey oluyor.
Ee.
Dağılıyor o zaman da.
Yok ya iyi dersen iyi oluyor. Bir şey olmaz. İyi, hamur iyi olursa bir şey olur. Hamur ötün paydan abi aş aş dersen öyle olur. Bilemez. Bismillahirrahmanirrahim. Ama onu iyi canım bir şey sefaya ver. Hı. Bak bak iyi gidiyor. Evde un var, tuzlu su var nasıl olsa.
Can isteyince yor gel diyor anne.
He.
Onda çok.
He.
Biraz önce de kızıyordunuz ya, aklına geldi diye.
Ya evde hamur cıvımış cıvımış. Suyunu salıverim can yüzündeki be diye.
Tuz olmadığından. Tuzu yok.
Ne bileyim yok, kaç gün oldu ama.
Hmm.
Buzdolabında değil miydi o?
Buz, buzdolabında.
He, buzdolabı.
Onu dondurucuya koyacaktım, belki bir şey olmaz.
Na.
Bunda yine kar gibi hamur da. Ben dedim açınca o tartmaz incik cacığı dedim atmaya. Bak.
Nasıl da güzel oluyor börekte. Maşallah maşallah.
Gördün mü hediye nasıl pişirir? Hediye benim ekmeği pişirir işte yani adam aratıyor.
Hediye abla pişiriciymiş de.
Ya pişirme o kadar ekmeği kız.
<laughs>
İyi pişiriyorum işte.
Kız diye pişirdim. Ben iyi pişireyim.
Konuş bakalım birazcık Elber.
Yine el bana kazağım pişirme şu yanına koy.
Aa, pazarda yük oldu bura.
Kız tozun toprağın içinde bak yük oldu diyor. Kafana çaldırma bana.
<laughs>
İyiliksiz.
Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Erhan'la başa çıkamam sen.
Buyurun gelin böreğimize börek yiyoruz Vallahi çıkarım.
Öyle Safiye bacım değil. Sacda.
Acayip.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedik
Beni deliyi görünce yine saklamış.
Gülpınar'dayız.
içtik.
E, piknik alanındayız burada. Hep akrabalar toplandık.
Kapı, kapının önünde.
Kapının önündeyiz. Buyurun gelin. Herkese soframız açık.
Ha, hamur yok. Biz hamur yok.
Ama hamur yoğurun gelin lütfen.
Hediye ablanın börek, böreğine bakın arkadaşlar. Sıcacık. Bir ısır bakalım Hediye abla. Oh.
Güllü beni çok görmek istiyormuşsun. Arkadaşım gel bak börek yiyelim. Bugün sen, bu sene senin yoksuzluğunu çok yaşadık. Elmasla hep lafını yapıyoruz. Bir türlü uğrayamadık sana. Seneye bekliyorum.
İnşallah.
Seneye hep beraber olalım inşallah.
Emmimin kızı bu sene gelemedin.
Aynen öyle. Yokluğun çok belli bu arada.
Ne yok?
Hep elmasla aklımdasın.
Ha?
Bak Mücevher abla da çıktı videoma ya.
Demek ki bana da nasip.
<laughs> Ya.
Ama boş gelme. Almanya çikolatası getir.
<laughs>
Ha, ona göre ben kahve istemiyorum. Çikolata getir bana.
Memo börek vereyim mi?
Özellikle iyilerinden getir bize.
Börek yiyeyim mi? Vereyim mi? Al Memo
Ha, anladın sen onu.
Anladın sen onu.
Kola vereyim mi? Hodoş.
Biraz gözük bakalım.
Cacıklı cacıklı.
Bak sacın üstünde böyle pişiyor.
Kola getireyim mi?
Bak dayımın oğluna da nasip oldu.
Böyle il kızı varken az önce savuşturduydu.
Nereye gidiyorsun lan?
Görüyor musun akrabayı?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Hediye abla anladı onu.
Ya ben Muhtar değil mi oğlum? İyi değil. Küçük oğlum.
Yok yok değil.
Akrabadır.
Değil onu oğlum.
Candan öbürü neydi?
Zübeyde kalmış burada bırak.
Yo vallahi unuttum ben onu. Kaçtı kaçtı. Zübeyde kaçtı. Perili sevmezmiş. Bak ona kısmet oldu. Neyse boş ver.
Kimse kimsenin kısmetini yemiyor.
He.
Poyraz'a bak ya.
Hani kızım? Motor hastası o da.
Satarım lan o. Satarım. Onu.
<laughs> Güzel kız.
Çocuğum.
Bebeği.
Onda da var iki tane.
Kimdi?
Vallahi onda da var iki tane. İki mi üç mü?
Bacımı görüyor musun bacımı?
Üç tane üç.
Üç.
Nasıl eski ekmekçilerden, eski ekmekçilerden.
Tabii.
Ha bacım ha.
Seni göre, göreceksin de.
Şurada pazartesi ne kaldı diyor.
Ne varsa eskilerde var. Ne varsa eski.
Pazartesi ekmek getirecek bize.
İncikleri ekmek ne etmiyor kalan he.
Safiye bize pazartesi ekmek hazırladı.
He, hediyemiz, ürziyemiz, elf anamız.
Almancılar, İstanbulcular gitmeden getirecek. Ama o elhanamız, ürziyemiz, hediyemiz diyerekten başlıyor ekmeğe.
<laughs> Vallahi.
Sabah azan edecekti.
Mücevher sen de